Merhaba arkadaşlar. Bugün su böreği tadında harika bir lezzet makarna böreği yapacağım. Hemen yapımına başlıyorum. Öncelikle sosunu hazırlıyoruz. Yumurtalarımı kabıma kırıyorum. Ben 6 tane yumurta kullanıyorum. Yumurtalar küçük olduğu için 6 tane kullanıyorum. Siz 4 tane de kullanabilirsiniz. 3 tane de kullanabilirsiniz. Evet, 6 tane yumurtamızı kabımıza ekledik. Tuzumuzu peynirimizin tuzuna göre ayarlıyoruz. Şöyle bir kaşık kadar ben tuz ekliyorum. Küçük bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt ve içerisine bir tatlı kaşığı kadar yine arzuya göre, ağız tadınıza göre karabiber ekliyorum. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. Kolaylık olsun diye mikserle çırpıyorum. Bu kadar yeterli. Sosumuz hazır. Makarnamız da pişmek üzere. Peynirimi çatalımla ezeceğim. Burada bir kalıp peynirim var. Yaklaşık 200 gram. Güzelce çatalla ezip içerisine maydanozunu ekleyeceğim. İstediğiniz kadar peynir kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi tepsimize sırayla makarnamızı ekliyorum. Ben iki çeşit makarna kullandım. İkisinden böyle yarım yarım vardı. Bir paket kadar. Onları değerlendirdim. Herhangi bir makarna olabilir. İstediğiniz şekildeki makarnaları da kullanabilirsiniz. Şöyle tepsime aldıktan sonra üzerine hazırlamış olduğum, bu şekilde hazırlamış olduğum sosumu gezdiriyorum. Karıştıracağım zaten bunları, ben güzelce harmanlayacağım. Şu şekilde. Evet, önceden ezmiş olduğum peynirlerimi yine makarnamın üzerine döküyorum. Evet, bu şekilde. Ve bir kase yarım demet maydanozumu yine böyle makarnamın üzerine döküyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Arkadaşlar, makarna böreğim hazır. Şimdi önceden ısıttığım 180 derecedeki fırınıma veriyorum. Şimdi üzerine mozzarella peynirini koyup tekrar fırına vereceğim. Sadece mozzarella peynirleri eriyene kadar pişireceğim. Bu kadar yeterli. Yine ağız tadınıza göre istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Evet, şimdi tekrardan sadece peynirleri eriyene kadar fırına veriyorum. Arkadaşlar, makarna böreğim şahane oldu. Şimdi sunum için servisimi hazırlayacağım.
Arkadaşlar, bugün Sevgililer Günü. Eşimin bana aldığı bu güzel çiçekleri sizinle paylaşmak istedim ve kendisine buradan teşekkür ediyorum. Herkesin Sevgililer Günü kutlu olsun. Arkadaşlar, makarna böreğim şahane oldu. Şalgam ile, ayran ile yenilebilecek en güzel lezzetlerden bir tanesi. Şöyle size yakından katlarını da göstermek istiyorum. Lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayınız. Afiyet olsun.